Herkese tekrar merhabalar kanalımıza ve bugünkü tarot okumamıza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü tarot okumamızın konusu bir aşk açılımı olacak ve üç farklı aşk ilişki tipine yorum yapacağız. Birinci yorum platonikler için olacak. İkinci yorum ex partnerler için, eski sevgilisi veya eski eşi için dinleyenler için, eski flört de olabilir. Üçüncü yorumda, yani üçüncü destede ilişkisi devam eden veya flört halinde olanlar için olacak. Yani flört ediyorsanız da üçüncü grubu dinleyebilirsiniz. Veya evliyseniz de, nişanlıysanız da, bir ilişkiniz varsa da dinleyebilirsiniz. Birinci deste, ikinci deste, üçüncü deste şeklinde ve ilişki tipi şeklinde aşağıdaki kutucukta dakikalar yazacak. Bu bakımdan nasıl bir aşk açılımı yapacağız derseniz eğer, hem kişiyle olan anın enerjileri neler, hem kişinin duygu düşünceleri neler, hem de e, özellikle platonik ve ex partnerler için adım var mı, ortak gelecekte ne var ve ne söylemek ister şeklinde devam eden genel kapsamlı bir bakım olacak. Umarım hepiniz için faydalı bir bakım olur ve şimdiden enerjilerinizi dahil etmek, bana destek olmak isterseniz de videoyu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Ve ben ilk olarak platoniklerle başlıyorum. Açıklama kutucuğundan dakikanızı bularak kendi okumanızı dinleyebilirsiniz. Evet, başlayalım sevgili platoniklerle. Selamlar sevgili platonikler, tekrar hoş geldiniz. Sizin için bugün kullanacağım deste Modern Cadı Tarotu ve ilk olarak platonik olduğunuz kişiyle anın enerjilerinde neler yaşıyorsunuz? Bu insanla sizi hangi enerjiler kuşatıyor? Buna bakarak başlamak istiyorum. Değnek Kraliçesi kartı alıp şöyle bir şey yaptım, yapışmış başka kart var mı diye bakmak için bu kartlar biraz kalın. Tılsım Beşlisi, Kupa İkilisi, Kupa Üçlüsü ve Tılsım Dokuzlusu. Öncelikle sizin bu kişiyle birbirinizi bir alanda bir yerde görmüş olduğunuz gözüküyor. Kupa Üçlüsü kartıyla beraber. Ortak arkadaşlarınız olabilir. Aynı iş ortamında, iş çevresinde olabilirsiniz. Aynı mahalleden, apartmandan olabilirsiniz. Ya da sosyal medyada ekli olabilirsiniz. Ama böyle ortak bir alan, ortak bir çevre içerisinde olduğunuz ve daha öncesinde aslında bu kişiyle birbirinizi yüz yüze görüp etkilendiğiniz gözüküyor. Kupa ikilisi kartıyla beraber burada sizin kişiyle hislerinizin karşılıklı olmuş olduğu bir dönem olmuş. Mesela örnek verecek olursam, İş yerinde böyle bir bakıştınız, ikiniz de etkilendiniz gibi veya sosyal medyadan bir mesajlaştınız, ikinize de bu sohbet hoş geldi gibi bir enerji durumu var. Ama Ee, şimdi buradan her ne kadar kişiyle karşılıklı belli hisler olsa dahi atılmamış adımlar olduğu gözüküyor güncel durumda ve kişinin varlığı size e, yeterince şu an eylemlerde iyi gelmiyor. Konuşamadım, çok saçma bir cümle oldu. <laughs> Tekrar söyleyeceğim. Kişinin eylemleri yetersiz kalıyor diyeyim. Yani kişinin yaptıkları sanki yetersiz kalıyor gibi. Kendinizi birazcık e, eksik hissediyorsunuz. Daha fazlası olabilirdi, daha fazla konuşabilirdik ve görüşebilirdik gibi. Ama yine de bu insanı böyle bir görme isteğiniz olduğunu ve kişinin de sizi görme isteğinin olduğunu, hatta ortak alanlarda tekrar buluşma fırsatınız olduğunu söyleyebilirim sevgili platonikler. Peki bakalım kişinin size karşı duygu düşüncelerinde neler var? Ters kart almayacağım bu okuma için. Tılsım sekizlisi, kılıç üçlüsü, kupa altılısı, ay kartı ve iki kart geldi. İmparator ve değnek dörtlüsü. Şimdi sevgili platonikler, öncelikle aslında bu insan kendi hayatında bir şeylerle çok meşgul gözüküyor. Gerçekten yoğun bir iş temposu olabilir. Şu an üzerinde çalıştığı, uğraştığı bir şey olabilir. Ve aslında kendisi aşk konusunda kırgın birisi. Yani şu an aşk hayatı ya boş ya da kötü giden bir ilişkisi var gibi gözüküyor bu kişinin. Size karşı olan hisleri neler dediğimde bu insanın özellikle bilinçaltını çok etkilediğinizi görüyorum. Sanki sizde bir gizem seziyor bu kişi. Yani sizdeki o etkileşimi, hissi alıyor ve bu hissi daha da anlamlandırmak istiyor gibi gözüküyor. Ve burada kupa altılısıyla beraber eğer ki bir görüşmeniz olduysa geçmişte bu görüşmeyi özlediğinden bahsediyor veya sizi görmek istediğinden. Hani böyle bir sanki bir araya gelip yüz yüze görüşüp bir şeyler içip ya da oturup konuşmak isteğinden. O yüzden size karşı hem böyle bir isteklilik hali hem de özlem, görme duygusu ve birazcık gizem hissiyatı var. Ancak düşüncelerinde de kişinin şöyle bir ikilem olduğunu görüyorum. Sanki diyor ki ya benim hayatımda birisi var, bunu yapamam. Ya da diyor ki onun hayatında birisi vardır, bunu yapamam, doğru olmaz. Yani ya da şunu da söylüyor olabilir, hiç kimse yoksa ikinizin de hayatında. Eee, hani birbirimize koşullar ve şartlar uygun olmaz. Hani aile yapımız ya da geleneklerimiz uygun olmaz tarzı bir düşüncede. O yüzden bir adım atmak veya eyleme geçmektense oturduğu yerde kalmayı tercih ediyor bu kişi. Gördüğüm kadarıyla yani bir şey yapayım demiyor. E, neyle meşgulse onunla meşgul olmaya devam ediyor. Peki bu insandan size bir adım gelir mi? Adım var mı? Güç kartı, tılsım kahyası, değnek onlusu, Adalet ve Aşıklar kartı. Bu kişiden size bir adım var ama atacağı adım çok da ilişkiye dair bir adım değil. Yani gel hemen ilişki yaşayalım, sevgili olalım ya da aramızda bir şeyler olsun diye adım atmaz bu kişi. Önce bir kere biraz enerjilerinizin çatışacağını görüyorum. Yani iki tarafta böyle bir e, sanki uzaktan uzaktan bakışacak veya uzak duracak gibi ama sizin enerjiniz bu kişiyi bakın güç kartıyla beraber birazcık hani uysallaştıracak. Ona yolladığınız enerji ve uzak duruşunuz bu kişide daha da gizem uyandıracak ve size bir mesajla ya da bir teklifle gelecek. Ancak bu teklifin devamını getirmekte kişinin zorlanacağı gözüküyor. Ama yine de birbirinize dengeli ve eşit davranacağınızı ve bu kişinin getirdiği teklifle beraber aslında aşk enerjilerinin, duygusal enerjilerin ortaya çıkabileceği, hatta fiziksel yakınlık kurabileceğiniz gözüktü kişiyle. O yüzden de bir bakalım bu kişiden size bir adım gelecek ama ortak gelecekte, gelecekte neler olacak? Baş rahip, keşiş, kupa kahyası, kupa onlusu ve kupa şövalyesi. Çok güzel. Şimdi kişiyle dedim ya bir görüşme olacak ya da bir teklifle gelecek size diye. Başta yine bakın görüşmelerinizin başında yine böyle bir şey var. Hani e, geleneklerimize, göreneklerimize ya da bizim ilişki tipimize uymaz düşüncesi var. O yüzden hep bir mesafe var. Sanki kendi içinizde belli bir süre bir şeyleri yaşamaya devam edeceksiniz. Ama sonrasında kişinin on gün on hafta içerisinde adımlarını büyüteceği gözüküyor. Yani sizinle vakit geçirdikçe, karşılıklı duyguları sundukça mutlu olacağınız gözüküyor ve bu kişiyle bir ilişki başlangıcı kesinlikle ortak gelecekte var. Sadece başta biraz zorlayıcı enerjiler olabilir. Bu zorlayıcı enerjiler dediğim gibi hani birbirimize uygun olmayabiliriz. Belki işte dinlerimiz farklı, geleneklerimiz farklı veya işte birimizden birimizin bir ilişkisi var gibi bir enerji. Ama sonra bu engel son bulup birbirinize duygusal adımlar atacağınız gözüküyor gördüğüm kadarıyla ortak gelecekte on gün on hafta içerisinde kişiyle bunu yaşayabilirsiniz. Peki bu insan size ne söylemek isterdi sevgili platonikler? Buna bir bakalım. Senden ayrı olmak benim hayatımı değiştiriyor. Demek ki sizin olduğunuz ortamlar, sizin olduğunuz, e, ya da sizinle dinamik halinde olduğu, e, noktalar bu kişiye çok iyi hissettiriyor ve uzaktayken gerçekten kendisini bir eksik hissediyor diyebiliriz. Sen benim ruh eşimsin ve beni biraz anlamana ihtiyacım var. Şimdi kişi sizden gelen enerjiyi de hissediyor, size enerji de akıtıyor gördüğüm kadarıyla ama şu an belli koşullar, şartlar henüz oluşmamış. Bu yüzden de bir şey, bir eyleme geçmeden önce onunla anlamanızı, onun hislerinizi sanki hani ben söylemeyeyim sen anla kıvamında. Ama bu insan içten içe hani, e, gerçekten sizinle birlikte olmak istediğini söylüyor. En azından ruhu bunu söylüyor diyebilirim. Sevgili platonikler, yüksek ihtimalle sizin aranızda Bir ilişki başlangıcı olacak. Uzun zamandır yaptığım ilk defa bir platonik açılımda böyle bir sonuç çıktı. Çünkü platonikler genelde olumsuz sonuç veriyordu kolektifte. O yüzden bu bakım benim çok hoşuma gitti. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir ve umarım sizin için güzel gelişmeler yaşanır. Başka okumalarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Güzel günler, <laughs> hoşça kalın. Ve ex partnerle devam edelim bakalım biz de. <clears throat> Ex partnerler için farklı bir deste kullanacağım. O yüzden modern cadı tarotunu buradan kaldırıyorum. Selamlar, bu videoyu ex partneri için açanlar, yani nedir? Eski sevgili, eski eş, eski flörtü için dinleyenler. Öncelikle bakalım kişiyle aranızda, ex partnerinizle aranızda anın enerjisinde hangi enerjiler var, hangi durumlar sizi kuşatıyor? Bunu öğrenerek bir başlayalım. Kılıç beşlisi, kılıç ası, pardon değnek ası, keşiş, kılıç kralı, kılıç kraliçesi. Çok da hoş <laughs> enerjiler olduğunu söyleyemeyeceğim. Sanki burada aranızda anın enerjisinde bir cimrilik var gibi. Aslında ortak enerjide sizin bir fırsatınız var. Bakın birbirinize karşı bir tutku, arzunuzun olduğu, birbirinizi hani böyle kendi içinizde yaşattığınız gözüküyor. Hatta birazcık stalk durumları da söz konusu. Ama gördüğüm kadarıyla iki tarafta birbirine soğuk. Bir durumdan dolayı birbirinize ya kızgınsınız ya da böyle ikiniz de o kadar otoritersiniz ki kendi dediğiniz olsun istiyorsunuz. Yani burada bir inatçılık alıyorum güncel durumda. Birbirine yaklaşmamak için direnen iki insan görüyorum. Hani ben inat ettim diyor. Özellikle mesela erkek olan taraf varsa ya da eril taraf. Oyunun kurallarını ben belirlerim diyor. Oldukça sert. Ama diğer tarafta diyor ki hayır, yani ben bu hayatta çok şey gördüm, geçirdim. Seninle uğraşamam. Sen gel, ben zaten sana kızgınım, öfkeliyim gibi gibi bir enerji var. Ama alttan alta da yatan hissi anlamda bir fırsat ve birbirinizi sanki böyle kendi içinizde mumla aradığınız gözüküyor. Ama yine de eylem konusunda dediğim gibi çok yetersiz ve çok inatçı gözüküyorsunuz. Bu kişiyle o yüzden sanki karakterleriniz çok benziyor da olabilir bir yerde. Ya da ikiniz de dediğim gibi baskın ve otoriter olabilirsiniz. Peki kişinin size karşı olan duygu düşünceleri nedir? Asılan adam, kılıç altılısı, değnek yedilisi, Kılıç Prensi ve Tılsım Prensesi. Şimdi burası çok yetersiz çünkü kişi bir duygu vermiyor. Kişinin daha çok düşünce dünyası burada geldi. Düşünce dünyası da şöyle. Aramızda diyor çok yıkıcı bir enerji oldu. Yani yıkıcı dediğim birbirimizi kırdık, üzdük, savaştık, mücadele ettik diyor. Hani yorulduk diyor artık bununla mücadele etmekten, uğraşmaktan çok yorulduk ve ben artık bu konuyu düşünmek istemiyorum diyor gördüğüm kadarıyla. Hani bir şey yapmak istemiyorum, yeter çok yoruldum diyen ve size içten içe dediğim gibi bir yandan sanki öfkeli veya kızgın olan birisi var. Ama güncel durumda bu kişi sizi oldukça kıskanıyor şeklinde geldi his olarak. Şimdi geçmişe baktığında kişi geçmişte sizinle gerçekten mutluymuş, ona iyi hissettiriyormuşsunuz. Ama güncel durumda çok uyuşmadığınızı düşünüyor. Sanki, e, sizinle olmak demek, sizinle tekrar bir şeyleri yaşamak demek kendi gücünü kaybetmek gibi geliyor bu insana gördüğüm kadarıyla. O yüzden size karşı ufak tefek hani böyle zaman zaman arzuları çıksa, kıskançlığı ortaya çıksa dahi bu kişi, e, aranızdaki bitişin, kötü sözlerin veya böyle savaşın etkisinde kaldığı için bunu düşünmek istemiyor. Bu tarz bir enerjide ama kıskançlık duygusu baskın geldi ve, e, biraz arzuları olduğunu da söyleyebilirim. Peki kişiden size bir adım gelecek mi? Bu insandan bir adım var mı? Tılsım altılısı, Tılsım prensi, kralı pardon, Kılıç prensesi, Kupa beşlisi, İmparator. Bu kişiden size bir adım yok. Yakın bir vadede adım atmayı düşünmüyor ve adım gelmeyecek olarak geldi. Ancak şöyle bir şey olacak. Önümüzdeki altı hafta içerisinde onda bir eşyanız kaldıysa, onun sizde bir eşyası kaldıysa veya aranızda bir borç meselesi varsa bunu birbirinize vereceğiniz, bu nedenle bir araya gelebileceğiniz veya iletişim kurabileceğiniz gözüküyor. Ama bunun dışında kişi güçsüz gözükmemek için, kendi inadını kırmamak için, tükürdüğünü yalamamak için bir adım atmayacak. Yani istese buna, bile bunu yapmaz olarak gözüküyor. O yüzden şu görüşmede ikinizin de canı bir yerde acıyabilir ama kişi hiçbir şekilde duygularını açmayacağını söylüyor. Ortak gelecekte neler var? Bir de buna bakalım. Değnek Prensesi, Tılsım Sekizlisi, Kupa Yedilisi, Şeytan ve Tılsım İkilisi. Şimdi ortak geleceğe baktığımda bu ex partnerin, eski ilişkinin açıkçası dediğim gibi bir şeylerden yorulduğu, sizin de inat ettiğiniz, duygularınızın artık karışık olduğu gözüküyor. Hani bu adam ya da bu kadın melek mi şeytan mı bilemiyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Çünkü emek versin, çaba göstersin istiyorsunuz. Ama istediğiniz çabayı, emeği göremiyorsunuz. Bu yüzden ortak gelecekte kendi içinizde belki biraz istekleriniz, hani belki şey yapabilirsiniz. Hani bir manifest yapabilirsiniz. İşte mesaj atma videoları <laughs> var ya manifestte. Onları yapabilirsiniz. Tarot baktırabilirsiniz. Hani böyle spiritüel güçlerle bir şeyler yapmaya çalışabilirsiniz.
Ama bu kişiden gelen enerjinin yine de negatif olacağı ve önümüzdeki iki aylık vadede bu kişiyle hiç sonuç alamayacağınız, birbirinizi tamamen bitiremeyeceğiniz, kendi içinizde yaşatacağınız ama ikinizin de inat dahilinde duygularınızı kapatacağınız, hatta bu esnada sizin veya karşı tarafın bir başkalarıyla görüşeceği gözüküyor sevgili ex partnerler. O yüzden ortak gelecek belli bir süreç sizin için aslında ortak bir şeyler barındırmıyor şeklinde geldi. Peki bu kişi size ne söylemek isterdi? Sorumluluk almaya çalışıyorum dermiş bu insan. Kendi hayatımın, kendi işlerimin sorumluluğunu almaya çalışıyorum. Bir şeyler üstleniyorum ve o yüzden aramızdaki durum için çok da çaba gösteremiyorum. Mantıklı bir şekilde düşünmeye çalışıyorum diyor. Seni nasıl geri alabilirim? Ama içten içe de gerçekten sizi geri almaya dair, tekrar beraber olmaya dair bir isteği var ve beni affetmeni istiyorum. Ya bir vicdan azabı da var açıkçası bu kişide. Çünkü size verdiği e, belli sözleri tutamamış olabilir. Sizin için bir şeyler yapacağını söyleyip yapmamış olabilir ve yarı yolda kalmış hissedebilirsiniz. Ama bu kişi sorumluluk almaya çalışıyorum diyor ya, yaptıklarının sorumluluğunu çok alabilen bir insan değil. Bu yüzden de benim gördüğüm bu insanla aranızdaki bu saatten sonraki ilişki veya dinamik artık e, negatif veya olumsuz olabilir. En azından iki ay için sevgili ex partnerler. Sizin de okumunuz, okumanız bu şekilde geldi. Umarım güzel gelişmeler yaşarsınız ve umarım sizin hayrınıza nasıl olacaksa öyle olur. Bakımı beğendiyseniz, doğru bir rehberlik olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz ve daha fazla tarot okuması için, bireysel danışmanlık için Instagram Tarot La Voisin hesabımdan bana mesaj atabilirsiniz. Başka okumalarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Ben üçüncü desteğiyle devam ediyorum. Yani ilişkisi devam edenler ve flört halinde olanlar için. Selamlar sevgili üçüncü deste, yani ilişkisi devam eden, evli ya da flört halinde olanlar için. Hani adı konmuş veya bir yere gitmeye çalışan, bir, bir yere giden bir ilişki halinde olanlar. Bu okumaya önce başlayalım. Anın enerjisi neler? Aklınızdaki insanla ilişkinizin olduğu veya flört halinde olduğunuz kişiyle anın enerjilerinde neler var? Buna bakarak başlayalım. Denge kartı, kılıç dörtlüsü, kılıç ikilisi, Kupa Kralı ve Tılsım Kraliçesi. Öncelikle burada gördüğüm şey aslında bu kişiyle sizin birbirinize emek verdiğiniz yönde. Yani belli bir süredir veya uzun bir süredir bu dinamiğe, aranızdaki bağlantıya çaba gösteren iki taraf var. Ve her zaman bu dinamikte akıl ve mantık da ön planda olmuş, duygular da ön planda olmuş. Ancak bir süredir sanki bu ilişkiyle ilgili birazcık pasif kaldığınız gözüküyor. Yani bir noktaya kadar ilişkiyi veya dinamiği getirmişsiniz. Ama şu son iki hafta veya iki aylık süreçtir böyle e, birazcık canınızı yakan veya işte tartışmalar çıkartan olaylar var gibi. Özellikle kadın olan taraf veya dişil enerji kendisini şu an çok kapatıyor. Yani böyle ilgi bekleyen ya da hediye bekleyen bir dişil enerji var. Ama eril ya da erkek olan taraf bu enerjiyi vermektense aslında aşkını kendi içinde yaşadığını söylüyor. Ama yine de benim gördüğüm şey burada gerçekten birbirinize anın enerjisine çok fazla kıymet verdiğiniz, çok fazla değer verdiğiniz, sadece bazen birbirinizin canını yaktığınız veya bazen pasif kalıp kararsızlıklara düştüğünüz yönünde geldi. Peki aklınızdaki bu insanın duygu ve düşünceleri neler? Bununla devam edelim. Tılsım sekizlisi, Tılsım dörtlüsü, Kılıç dokuzlusu, düştü kart, aldım. Aşıklar ve değnek ikilisi. Şimdi bu kişi sizinle aslında bir gelecek istiyor. Yani sizinle gelecek yaşamak, sizinle nişanlanmak, ilişkiyi bir üst seviyeye taşımak, sizinle vakit geçirmek istiyor. Buna dair planları ve yapmaya çalıştığı aslında eylemleri var gördüğüm kadarıyla. Ama bu insanın bir şeylerden çok sıkıldığını veya boğulduğunu görüyorum. Bu sizinle ilgili değil. Yani belki dolaylı olarak sizinle ilgili de olabilir. Ama bu kişi kendi hayatında bir şeylerden çok sıkılmış. Ya ondan birileri sürekli borç para istiyor, ya bakmakla yükümlü olduğu kişiler var. Hani böyle elindekilere, onun sahip olduklarına göz dikmiş birileri var ve bundan çok sıkılmış aslında. Bu yüzden de zaman zaman bu kişinin çok üzüldüğü ama yine de sizinle bir gelecek yaratmak için aslında adımlar atmayı düşündüğünü, sadece bazen biraz boğulduğunu söyleyebilirim. His olarak bu kişi gerçekten size aşık. Yani sizi seviyor ve çok fazla değer veriyor. Bakın yani kişinin gözünde çok ayrı bir yeriniz var. Sizi tutkuyla e, istiyor, size aşık, sizi çok güçlü buluyor. Sadece hani sizin ona sözünüz geçebiliyor. Sizin yanınızda böyle çocuklaşabiliyor. Hiç yapmayacağı şeyleri siz istediğinizde yapıyor. E, yani çok büyük bir zaafı olduğunuzu görüyorum ve bu kişi sizinle evlilik veya evliliğini devam ettirmek istiyor şeklinde geldi. Ama kendi hayatında belli yaşadığı yıkımların etkisi bazen size de yansıyor. Yine de kişi hayatında sizi kalıcı olarak görmek istiyor ve hani hayatında teksiniz, sizden başka yok diyebilirim. Peki kişiyle ortak geleceğinizde neler var? Gelecek süreçte neler yaşayacaksınız? Güneş kartı, Burada kılıç sekizlisi, kılıç kralı, asılan adam ve kılıç onlusu. Şimdi ortak geleceğe baktığımda bu kişiyle öncelikle önümüzdeki süreçte sizin çok mutlu olacağınız bir gelişme yaşanacağı gözüküyor. Kişiyle beraber bir tatile çıkabilirsiniz. Beraber bir plan yapabilirsiniz. Beraber bir şeyler yapabilirsiniz, aktivite yapabilirsiniz veya böyle birbirinizle hediyeleşebilirsiniz. Ancak sonra aranızda ufak bir problem çıkacağı ve bu problemden dolayı birazcık birbirinizle restleşeceğiniz gözüktü. Yani biraz öfke patlamaları var ve uzak durma durumu var. Hatta bu size aslında sık olan bir şey olabilir ya da ilk defa yaşayacak olabilirsiniz. Sonrasında iki taraf da kendisini geri çekiyor ve böyle biraz hayal kırıklığına uğramış hissediyor ama bu bir bitiş değil. Aranızda bir tartışma, bir kavga olacak diyebilirim ama toparlanacak bir şey. O yüzden ortak gelecekte devam edelim. Sanki ya aralarına, aranıza birileri girmeye çalışacak, sizi kötüleyecekler, ya aranızda laf söz döndürecekler, bunun kavgası ya da böyle bir... Em, birbirinizin canını acıtacaksınız, bunun kavgası gibi gözüküyor. Ama sonra bir barışma adımı aranızda söz konusu olacak ve burada yaşadığınız problemi, uzlaşmazlığı konuşarak çözeceksiniz olarak geliyor gördüğüm kadarıyla. Bu ilişkide gelecek süreçte de çok fazla, bu arada desteğin altı dünya kartıyla beraber çok fazla korku ve kaygı, çok fazla bilinçaltı çalışıyor. O yüzden tartışmaya, çatışmaya çok açıksınız bu insanla ama ne olursa olsun bitirmiyorsunuz, öldürmüyorsunuz. Çünkü e, yani tartışmalar olsa da kavga da etsek, anlaşamazsak da birbiriniziz, birbirimizizin, birbirimiziz. Aa, birbirimize aitiz. <laughs> Böyle bir düşünce burada söz konusu. Yani özellikle mesela şu an evliyseniz, boşanma aşamasındaysanız evet tartışmalar olacak, hatta tekrar boşanma aşamasına gelebilirsiniz ama bunu gerçekleştiremiyorsunuz. Ya da ilişki halindeyseniz yani bir türlü bitmiyor. Bu böyle söyleyebilirim. Peki kişi size ne söylemek isterdi? Kişinin ruhunun size mesajı nedir? Buna bir bakalım. Sana ne söylemek istediğimi düşünüyorum. Bilmiyormuş ne söylemek istediğini. Sen benim ruh eşimsin. Gerçekten dedim, yani burada çok romantik bir enerji var. Birbirinize aitsiniz. Affetmek veya unutmak mümkün mü? Aranızda sıkınlar, sıkıntılar, sorunlar olduğunda bunları işte affedebilir miyiz ya da çok büyük de olsa unutabilir miyiz? Ben bunu istiyorum diyen bir ruhu var bu insanın ve devam edelim. Evren ruhlarımızın bir arada olması için savaşıyor. Fark ettiğin işaretler tesadüf değil. Yine kişinin ruhundan ya da ilişkinizin ruhundan bir mesaj. Ayrılık benim için son derece acı verici ama iyileşmek için çok önemli. O yüzden sizin sürecinizde dediğim gibi Sanki ikinizin de iyileşmesi için biraz tartışmalar, kavgalar olması gerekiyor ama bitmiyor gibi. Yani her kavgadan, her küslükten sonra daha büyük bir bağıyla bir araya geliyor gibi gözüküyorsunuz sevgili üçüncü deste. Sizin de okumanız bu şekildeydi. Umarım bu okuma sizin için faydalı, yararlı ve yol gösterici olmuştur. Bakımı beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz ve daha fazla tarot, tarot okuması için Instagram Tarot La Voisin hesabımdan bana mesaj atabilirsiniz. Başka okumalarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.